Merhaba arkadaşlar. Coğrafya Yaşadığım Yer serisinde dördüncü videomuzda devam ediyoruz. Bu serimizde bazı özelliklerini verdiğimiz ili sizden istiyoruz. Yaşadığım yer neresi deyip birinci öncülümüz bakır sanayisi bulunur. Ki Türkiye'de bakır sanayisinin bulunduğu alanlar zaten sınırlıydı. Bunun yanında ikinci öncülümüzde delta oluşumları önemli bir yer tutar. O zaman kıyı kesimde bir yer olarak karşımıza çıkmakta ve Karadeniz bölgesinin hinterlandı en geniş limanı, en gelişmiş limanı da burada bulunuyor. Bu ilimiz arkadaşlar Samsun olarak söylenebilir. Yaşadığım yer neresi serimizde ikinci ilimizde devam ediyoruz. Birinci özelliğimiz çeltik üretiminde birincidir ki ürünümüz pirinç olarak karşımıza çıkıyor. Bunu söyledikten sonra zaten cevabı vermemiz gerekiyor. Serhat şehri olarak isimlendirilebilir ki Osmanlı döneminde özellikle sınır şehri olarak değerlendiriliyordu. E, sınır yani ülke komşularının olduğu alanlar burada dikkate alınabilir. Bunun yanında Selimiye Camii burada bulunuyor. Yani bunu da söyledikten sonra artık Edirne dememiz gerekiyor. Evet, yaşadığım yer neresi serimizde üçüncü e, elimizde devam ediyoruz. Ulaşım bakımından kavşak noktasında yer alır. Bunun yanında mermer kalitesi ve rezervi bakımından önemli bir ildir. Mermer deyince aklımıza ki Türkiye'de en kaliteli mermerlerin bulunduğu o il gelir arkadaşlar. Bunun yanında haşhaş ve keten üretiminde birinci sırada gelmektedir. Bunu da söyledikten sonra zaten doğru cevabın Afyonkarahisar olduğunu da söyleyebilirsiniz. Evet, yaşadığım yer neresi serimizde dördüncü ilimiz ve öncüllerimiz geliyor. Volkanik araziler önemli yer tutar. Avanos, Gülşehir, Derinkuyu, Ürgüp gibi ilçeleri bulunur. Bunun yanında peri bacaları önemli bir turizm değerini oluşturur. Bunu da söyledikten sonra zaten Türkiye'de en ünlü yer olarak da Nevşehir'in olduğunu söylemek mümkün oluyor. Evet, yaşadığım yer neresi serimizde beşinci ve son ilimizde devam ediyoruz. E, porselen sanayisi bulunur. Bunun yanında Karadeniz, İç Anadolu, Ege ve Marmara bölgelerinin kesiştiği noktada yer alır ve hızlı tren hattının geçtiği bir ildir. Özellikle üç bölgede sınır olması e, önemli bir özellik. Mesela Eskişehir, Bolu, bunun yanında Sakarya, Kocaeli, Bursa, Kütahya, Ege kısmında bu ilimiz arkadaşlar hepsinin kesişiminde bulunan Bilecik olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.